Merhaba gurular, yeni bir bölüme hoş geldiniz. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuz. Bitcoin ve Ethereum grafiklerine bakacağız. İşlemlerimi gösterip son videoda kaçırdığım Solana'yı inceleyeceğiz. Umarım harika bir gün ve hayat geçiriyorsunuzdur. İyi günler dilerim. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. 20 dolar ile başladım. 100 dolar kaybedince üzüldüm. Sonra 1000 dolara çıktı. Şimdi videolarda 100 bin dolarlık işlemler yapıyorum. Yani siz de başlayabilirsiniz. Hepsi iPhone'umla yapılıyor. Siz de yapabilirsiniz. Öğrenin, çalışın, abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Şimdi Bitcoin teknik analizine geçelim. Teknik detaylara giriyoruz. Hesap 852'de. Son günlerde 859'dan 887'ye, sonra 852'ye küçük bir düşüş. Haftada gidiş dönüş, ayda 200 artış, harika. Bitcoin'deki bu geri çekilme üzerine. Geçen ay 74'ten alıyorduk. Teknikleri kontrol edeceğiz. 138, 72 bin kar Bitcoin ve Ether'de. Tekniklere bakıyoruz. Piyasa oldukça düz. Altın biraz düştü. Hepsi %7, Doge %4 düştü. Piyasa geri çekiliyor. Nvidia dün yükseldi. Tesla dün yükseldi. Piyasanın geri kalanı oldukça durgun. Bitcoin düşüyor. Eksi 105 bine gidiyor. Geçen ay 74 binden aldık. Hala büyük kardayız. Harika. Geri çekilmeye rağmen %41 artış var. Büyük düşüş Elliott sonrası ABC düzeltmesi olabilir. 4 saatlik grafiklere bakalım ne diyor. Şu an simetrik üçgende hala iyiyiz. Sıçrama gerek, 4 saatlikte omuz baş omuz olabilir. Herkes görüyor mu? Omuz baş bir sıçrama ve sonra bir omuz oluşur. Bu düşüş trendi gösterir. Kurumlar alım yaptığı için Bitcoin'i erken satmak istemiyorum. Acelem yok. Oldukça sert gidiyor. Bu teknelerde video çekmek harika. Yelkenliler. Simetrik üçgen yukarı kırılıyor. Tabanı ölçersek hedef 116 bin. Buradan da çift dip oluşuyor. Henüz işlem yapmadıysanız buradan sıkı stop ile girebilirsiniz. Stop loss 104 450, 103 490, 959. Stop loss'u mutlaka koyun, yoksa Bitcoin sert düşerse çok zarar edersiniz. Bu sermayenizin en fazla %10'u, hatta %3'ü olmalı. Örneğin 12.000 kazanmak için 1000 dolar riske atarsanız bu bir Bitcoin'lik risk. Eğer 30 bin dolarınızdan sadece 1 bin dolar riskle 12 bin dolar kazanmak için 17 120 bin dolardır. 3000 dolarınız varsa sadece 95 dolar risk almalısınız.
Anladın mı? İşlemde %3'ten fazla risk almayın, yoksa tasfiye olursunuz. Sermayenizi yavaşça büyütüp savaşı kaybetmeden gelişmelisiniz. Sorularınızı alalım. Çok hızlı nefes alıyorsun. Video çekerken yürüyorum. James, Ethereum ve Bitcoin'i uzun tutmak iyi fikir mi? Teknik analiz yapmalısın. Peki ya WorldCoin? Onunla işlem yapıyorum. 50 centten aldık, şimdi çok yükseldi. Hemen bakalım. İnternet biraz kesintili. Çıkış yapacağım. Telegram'a katılın. 775 kişi çevrimiçi. Sorularınızı orada sorabilirsiniz. Deneyimli yatırımcılar, grafik paylaşanlar ve Ethereum tartışanlar var. Bu adam Bitcoin ticareti yapan o dev balinanın son düşüşte tasfiye olduğunu gösteriyor. Tartışma bölümüne bakın. 775 kişi çevrim içi. Tüm bağlantılar videonun altında. Videonun altına bakın. Bybit, genelde orada işlem yapıyorum. 60 bin bonus var. Wix, kayıtta 200 dolar bonus, KYC'siz dünya çapında borsa, ABD, İngiltere ve Avustralya için. Kurslar ve Telegram için jamescryptoguru.com. İşte güncellemelerim bu kadar. Umarım güzel bir gün geçirirsiniz. Hayatın tadını çıkarın. İyi günler. Abone olun, beğenin ve bildirimleri açın. Ticaret yapmayı öğrenin. Bunu iPhone'umla yapıp ekran kaydı alarak işlemlerimi gösteriyorum. Bunu siz de yapabilirsiniz. Öğrenin, kripto harika. Nasıl kullanacağınızı öğrenirseniz hayatınızı değiştirir. Birine sadece 20 dolar göndermeyi deneyin. Hepinizi seviyorum. Harika bir gün geçirin. Yarın görüşürüz.